Günaydın sevgili izleyiciler, Sabah Kahvesi'ne hoş geldiniz. Bugün dün anons ettiğimiz üzere bizimle yine çok değerli bir konuğumuz birlikte psikolog Alper Günay bugünkü konuğumuz. Konumuzsa e, yaklaşan, e, çok az zaman kalan, e, pazar günü gerçekleşecek olan üniversite sınavıyla ilgili öğrenci arkadaşlarımız için ve aileleri için bir nebze faydamız olabilirse ne mutlu bize diye düşündük. E, sınav kaygısı nasıl bir şeydir? E, nereye kadar normaldir? Baş etmek için neler yapmalıyız? En azından onlara biraz moral aşılamak adına böyle bir programı uygun gördük. E, çok teşekkür ederiz bizi kırmayıp geldiğiniz için. Hoş geldiniz.
Ben teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, iyiyiz biz de. Bugün bu konulardan bahsedeceğiz. Aslında çok detaylı konular olduğunu ön görüşmemizde söylediniz.
Hı hı. Evet.
Zaman da artık çok daraldı, herkes çok gerildi.
Hı hı. Hı hı.
Biz bu gerginliğin içinde kendimizi nasıl biraz daha iyi hissedebiliriz? O konuda sizin bilgilerinize başvuracağız. Fakat öncesinde bu sohbetimize başlamadan evvel çok kısa başka bir röportajımıza geri döndük. E, konuğumuzla sohbetimize başlayacağız. Çünkü iki ayrı konu olduğu için biz birbirine karıştırmamak adına öncelikle bu sohbeti yayınladık. Şimdi esas konumuza geri dönelim. E, sizi biraz tanıyarak başlayalım. Aslında daha evvelde e, Yağmur Damlası Özel Eğitim Okulu ile birlikte yaptığımız programda sizi ağırlama şansımız olmuştu ama o programımızı izleyemeyenler için kimdir Alper Günay, bize anlatır mısınız?
Hı hı. Evet. bin dokuz yüz seksen bir Alanya doğumluyum. Ee, Hacettepe Üniversitesi'nden iki bin üç yılında psikoloji mezun, psikoloji bölümünden mezun oldum. Son dört yıldır, beş yıldır Alanya'da görev yapmaktayım, e, psikolog olarak. Şu an Yağmur Damlası Özel Eğitim Okulu'nda e, görev yapmaktayım.
Hı hı. Bugün biz e, üniversite sınavı öncesinde işte bu sınav kaygısını konuşalım istedik sizinle.
Hı hı.
Ama tahmin ediyorum yaptığımız e, yanlışlardan bir tanesi e, kaygıyla e, stresi biraz birbirine mi karıştırıyoruz?
Çok yakınlar, inanılmaz yakınlar aslında ama
O, onu bir e, bize anlatırsanız. Şimdi sınav kaygısı nedir? E, ama stres nedir? Hani bunların e, nerede nasıl ayrıldığı konusunda biraz bize ipucu verebilirseniz.
stres e, sadece psikolojik bir kavram değil, fizyolojik olarak da kullanılıyor. Yani yapılan baskı demek. Mesela şu an elimi bu şekilde itmem, bu elimin yarattığı bir strestir bu elim üzerinde. Ya da e, insanda e, kaygıya yol açan uyarıcılar da stres olarak değerlendirilebilir. Yani psikolojik zorlayıcılardır. İnsanı zorlayan e, her türlü uyarıcıya stres diyebiliriz.
Evet.
İçsel ve dışsal olabilir.
Peki sınavın kaygısı nasıl bir şeydir? Yani kaygı olup olmadığı bu yaşadığımız şeyin e, nasıl anlaşılabilir?
Şimdi herkes sınav kaygısı yaşıyor. Yani ben sınav kaygısı yaşamıyorum diye kimse hiçbir şey söyleyemez. Eğer bir insan sınav kaygısı yaşamıyorsa zaten sınava girmez. Çünkü kaygı aynı zamanda motivasyonu sağlıyor.
Hı hı.
Bir konu ile ilgili bir kaygı duyarsak, bir kaygımız varsa o konuyla ilgili o e, konunun üzerinden gelmek için bizi motive eder. Ders çalışmaya motive eder. E, sınavda soruları çözmeye motive eder. E, bu noktada kaygıya baktığımız zaman kaygının tanımı e, gerçek ya da algılanmış, e, gelecekle ilgili talihsiz sonuçlar yaratacağı düşünülen durumlara karşı gösterilen bir genel tedirginlik halidir.
Hı hı.
Yani şu an tedirgin olmayan öğrenci yok. Herkes tedirgin.
Evet.
Ee, aksini söyleyen de yalan söylemiş olur bence.
Evet. O halde anlıyorum ki biraz kaygıya ihtiyacımız var aslında motive olmak adına.
Tabii ki. Hı hı.
Fakat e, ne noktasından itibaren, yani hangi noktadan itibaren bizim bir uzman desteği almamız gerekebilir? Kaygının ne kadarı normal?
Şimdi e, yoğun kaygı durumu ya da e, sürekli devam eden yoğun kaygı durumunda kaygı bozuklukları başlığında topladığımız bazı bozukluklar ortaya çıkıyor. İşte panik bozukluğu, stres bozukluğu vesaire vesaire diye bu devam ediyor. Genel olarak bizim burada bakmamız gereken günlük işleyişimizi, hedeflerimize ulaşmamızı olumlu mu etkiliyor, olumsuz mu etkiliyor? Kaygı duyduğumuz için daha çok motive olup çalışıyor muyuz? Yoksa kaygı, çok yoğun kaygı yaşadığımız için bir anda her şeyi unutuyor muyuz?
Hı hı.
Soruların başına geçtiğimiz zaman bilgilerimizi, daha önceden edindiğimiz bilgileri kullanarak o soruları çözebiliyor muyuz? Bunun için bizi motive mi ediyor yoksa öğrendiklerimizi hatırlamamızı mı engelliyor?
Hı hı.
Bu basamaklar altında, bu kriterler içerisinde değerlendirilmesi lazım. Ama kaygı bozukluklarına baktığımızda birkaç şekilde kendisini gösteriyor. Tabii burada kaygı bozukluklarının ölçütlerinden ziyade genel olarak herkesin kendisine gözlemleyebileceği yoğun kaygı yaşayıp yaşamadığına dair sürekli olarak ellerde bir terleme, kalp atımında bir artış ve kalp atım şiddetinde bir artış, kan basıncında yükselme, sürekli olarak ağızda bir kuruluk, ellerin ıslak, nemli ve soğuk olması, konsantrasyonda güçlük, bunların içerisinde sayılabilir ya da sınavla ilgili olumsuz, çok yoğun olumsuz düşünceler yaşama.
Hı hı. Hı hı.
Hatta ve hatta sürekli geceleri sınavla ilgili olumsuz rüyalar görme.
Hı hı.
Bunların hepsinin e, yoğun kaygının belirtileri olarak sayabiliriz.
Evet. E, şiddetli baş ağrısı çeken e, genç arkadaşları da duyuyoruz.
Hı hı. Göğüs bölgesi, özellikle göğüs kemiği üzerinde ağrılar, sıkışma.
Evet. Hı hı. E, demek ki bunlar da aslında bu duygunun yarattığı fiziksel e, bir takım etkiler.
Tabii, evet. Baş dönmesi, baş ağrısı, sık sık idrara gitme, birçok etkisi var.
Evet.
Özellikle mide asidinin yoğun salgılanmasından dolayı mide ağrılarına yol açıyor.
Hı hı.
Böbreklere zarar veriyor. Yani aslında yüzyılın kaçınılmaz hastalığı diyebilirim ben buna. Yoğun stres altında yaşam sonucu yoğun kaygı gösterilmesi.
Evet. Yani şimdi e, klişe olarak hep de bize şu söylenir: stresten uzak durmaya çalışın. Yani stres zaten hayatın içinde yaşarken çok var olan bir şey.
Hı hı. Evet.
Biz bundan e, uzak durmak için e, nereye kaçalım, nereye saklanalım, böyle bir şey yok. Demek ki baş etmenin ya da belki biraz daha etkilerini hafifletmenin yollarını öğrenmeliyiz.
Hı hı.
Doğru mu anlamışım?
Evet.
E, sınav kaygısının nedenleri ne olabilir?
Sınav kaygısının nedenleri öncelikle zamanı etkin kullanmamak olabilir. Yani e, sınava kadar gelen süreçte e, eğer düzenli bir şekilde çalışılmadıysa, konular e, yeterince hazmedilmemişse, bitirilmemişse bu bir sınav kaygısı nedeni olabilir. E, bu gayet de haklı bir kaygıdır. E, onun dışında çevredeki insanların yüksek beklentileri ve en büyük sebep <clears throat> genel olarak baktığımızda araştırmalar da bunu söylüyor. Bu sınavın sadece akademik bilgiyi ölçmeye yönelik bir sınav olmadığını düşünüyor öğrenciler. Bunun ölüm kalım sınavı olduğunu, ayrıca varlığını ve kişiliğini sorgulayan bir sınav olduğu olarak algılıyorlar.
Hı hı.
Şimdi bu durumu bu şekilde algıladıkları zaman da ister istemez yoğun bir kaygı durumu yaşıyorlar.
Evet.
Oysa bu sınav sadece ve sadece o akademik, o öğrencinin akademik bilgisini ölçmeye yönelik bir sınav. Bunu bu şekilde ele almak gerekiyor.
Evet.
Ve bunu bir ölüm kalım savaşı haline getirmemek gerekiyor. Çünkü diyelim ki bu sınavı kazandınız. Akabinde üniversiteye gideceksiniz. Üniversiteye gittiğiniz zaman karşılaşacağınız sınavlar çok mu kolay olacak bunlardan? Hayır. Onlar da yani benim girdiğim sınavlar için ben söyleyeyim. Hepsi birer Ö S S zorluğundaydı. Belki daha da ağırdı. Biz Ö Y S ile girdik gerçi. Ee, bunlar hep kaygının sebepleri içerisinde yer alıyor. Ama en başta kişinin kendisiyle olumlu diyalog kurması gerekiyor.
Hı hı.
Olumsuz düşüncelerini bir kenara bırakması gerekiyor. Yapamayacağım yerine yapacağım. Bu sınavı e, veremezsem insanlarla iletişimim çok farklı olacak. Kimse beni sevmeyecek yerine. Hayır, bu sınavı veremesem de herkes beni çok seviyor. Ve bu sınav yüzünden kimse beni bu sınav sonucunda aldığım e, <clears throat> puandan ötürü kimse beni değerlendirmeyecek şekilde ele almaları gerekiyor. İnsanları, insanların kendisini, e, öğrencinin e, kendisini, varlığını başarılarından dolayı sevdiği ve ona yakın olduğu düşüncesi yerine insanların onu kendi e, kişiliğinden dolayı sevdiği, başarısız olsa da çevresinde yine onu seven insanların olacağı düşüncelerini öğrencilerin e, bilinçlerine yerleştirmesi gerekiyor.
Hı hı. Evet. Aslında e, başında cümlenizin söylediğiniz gibi e, beklentiler o kadar fazla ki e, hem öğrencilerin kendinden beklentileri hem de ailelerin öğrencilerden beklentileri.
Hı hı.
E, maalesef belki biraz eğitim sistemimizin de e, bunda etkisi olabilir. Zannediliyor ki üniversite sınavında kazanılan başarı insanın hayatında e, hemen çok iyi gelir getirecek bir meslek sahibi yapacak e, genç arkadaşları.
Evet.
E, bu yanılgıdan dolayı da bu sınavı kazanamazsak biz mesleksiz, ünvansız, hayatımızı temin edemeyecek insanlar olacağız endişesini çok e, yoğun yaşıyoruz.
Hı hı.
Bunu zamanında biz de yaşadık. Şimdi bizden sonra da arkadaşlarımız yaşıyorlar.
Evet.
Hiç değişen bir durum yok burada.
Evet.
E, bakış açımızı değiştirmek için e, belki ailelerin de biraz e, desteği gerekiyor, değil mi?
Kesinlikle. E, şimdi genel olarak kaygı bozukluğu vakalarını incelediğimiz zaman Kaygı bozukluğu yaşayan, e, bu patolojiyi taşıyan kişilerin yüksek oranda ailelerinin de aynı bozukluğa sahip olduğunu gözlemleriz.